Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesi tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye Kupası maçlarından sonra da büyük takımlarımızın maçlarını değerlendiriyoruz. Bu kez sırada Galatasaray var. dört bir kazandı Galatasaray Ümraniyespor karşısında. Tabii ki Türkiye Kupası'ndaki maç ertelerinde Beşiktaş'ta da böyle oldu, Fenerbahçe'de böyle oldu. Taktiksel anlamda çok detaylara inmeye gerek yok. Yani büyük takımlar bu turlarda Türkiye Kupası'nı zaten çok nadiren kaza yaşarlar. Maçlarını kazanırlar. Burada önemli olan daha çok şans bulan oyuncular nasıl performans verdi. İşte farklı pozisyon denemeleri oluyor bu tip maçlarda. Galatasaray'da denedi. Barış Alper'i mesela sağ bekte denedi. Daha önce işte sol bekte rol alan oyuncu. Sağ bekte ne yapıyor bakalım diye görmek istedi Okan Hoca. Ee, ve oyuncu performansları değerlendirmek adına resmi hazırlık maçları bunlar, bu turlar. Ve Galatasaray'da önemli bir resmi hazırlık maçı oynadı. Tabii ki performanslara dair notlarım var. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ee, hem pozisyon denemeleri konusunda, işte Barış Alper'in rolü konusunda hem de bireysel performanslar konusunda e, yorumlarınızı merak ediyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Her zaman olduğu gibi bu hatırlatmayı da yap- yaparak. Bireysel performansları pek tabii ki Kerem Demirbay'la başlıyoruz. Sonuca etki etti, skora etki eden bir Kerem Demirbay performansı gördük. Ee, yani son dönemlerde zaten, hatta sezon başında da böyleydi. Son dönemde de böyle. Torreira'nın yanına en yakışan orta saha oyuncularından bir tanesi Kerem Demirbay. Ee, tabii ki maçına göre yine Kaan Ayhan altı, Torreira sekiz olur belki Avrupa maçları ilerleyen turlarda ama şu anki mevcut orta sahalarda en doğru kurgu Torreira'nın altı numarada, yanında da Kerem Demirbay'ın e, eklendiği bir formasyon. Uzun zamandır bunu dile getiriyorum. E, ve Kerem Demirbay bu kez bir şey daha farklı yaptı. Daha derinde oyun kurucu rolündeyken daha fazla rakip kaleyi zorlayan, duran topları çok etkili kullanan, akan oyunda ceza sahasında çalımların üstüne, dribling üstüne Tete asist yaptığı bir an gördük. Bayağı komple orta sahacılık oynadı aslında. Ee, ve performansı izlerken, özellikle Tete yaptığı asisti izlerken içimde kalan uhde biraz daha canlandı. Yani Galatasaray dört üç oynamış olsaydı, daha doğrusu buraya dört üç formasyonuna göre eklemeler yap, yapsaydı, daha fazla deneseydi bu formasyonu, Kerem Demirbay'dan çok doğru bir sol iç oyuncusu çıkardı gibi gözüküyor. Çünkü bu oyuncu hücum özellikleri olan, belki inanılmaz tempolu değil, ikili orta sahada çok alanını dolduran bir oyuncu değil ama üçlü bir orta sahanın parçası olduğu zaman, o bölgenin içi orta sahasında oynadığı zaman hem dribbling üstüne bu tip asistler yapabilir, hem işte Barış Alper'e yaptığı orta gibi kenar orta yapabilir ekstradan. Yani çünkü orta sahanın içleri demek, yarı kanat yarı orta saha demek. Çizgiye yakın topla buluştuğunda ceza sahasına çok etkili toplar da gönderebilir. Şut atabilir dönen toplarda. Ee, yani tam orta, üçlü orta sahanın sol içi aslında Kerem Demirbay ama Galatasaray çok fazla üçlü formasyon denemediği için orta sahada bu rolde ne yapacağını göremedik. En etkili olabileceği formasyon bu olur diye tekrardan bir aklıma gelmedi değil. Ee, kenar ortası çok başarılı, Tete yaptığı çok başarılı ama duran topla yaptığı asist de çok önemli.
E, Kerem Demirbay herhalde şu anda Galatasaray'ın en etkili duran top kullanıcısı. E, direkt toplarda da çok etkili oldu bu kez. Cepheden normalde bu özelliği vardı. Bundesliga'dan bu tip gollerini hatırlıyorduk. Cepheden gönderdiği duran toplarda da bayağı gole yaklaştığı frikikler oldu. E, asist de yaptı Abdülkerim'e. E, çok iyi performans. Hatta K D B diye paylaştı yine. <laughs> E, resmi hesap güzeldi yani. Bayağı e, K D B gibi her işi yapan ki Kerem Demirbay'ın da kısaltılmış öyle zaten. Her işi gören, skoru etki eden, oyunu ele alan bir orta saha performansı gördük. E, morali açısından da iyi oldu. E, çünkü biliyorsunuz son dönemde sizden de çok bu tip yorum geliyor. Galatasaray'da önceliğin on numaraya kaymış gibi gözüküyor. Bence de öyle olması lazım. E, sekiz numara şu an için tabii ki uzun vadeli ihtiyaç. Galatasaray yeniden böyle bir e, yeni bir toparlanma transferleri yapacaksa sol bek, orta saha ve on numara bunlar ihtiyaçlar. Ama öncelik sırası on numara bence de. Ve Kerem Demirbay hazır böyle performans veriyorken ve Türk oyuncu statüsünde oynuyorken kalacak, e, kalan yarım sezonda da bu statüde oynayacak. E, hatta sonrasında devam edecek, kazanılmış hak olarak Türk oyuncu olarak devam edecek sözleşmesi bitene kadar Kerem Demirbay'da. Kural değişmiş olmasına rağmen. O yüzden önemli onun performansı. E, işte Kamada tarzı bir on numara gelecekse arkasındaki oyuncu Kerem Demirbay olacaktır. E, ve performansını çok önemsiyorum. Kendisini de iyice işte özgüveninde oturması anlamında bu maç iyi gelmiştir ona diye düşünüyorum. Bir diğer dikkat çekici performansa geçelim. O da Barış Alper Yılmaz. E, uzun zamandır merak ediliyordu sağ bekte nasıl oynar diye. Çünkü Sacha Boey'un birebir alternatifi yoktu. Kaan Ayhan alternatifi ama farklı tatlı bir sağ bek rolü üstlenmişti Kaan Ayhan, hatırlarsınız. Ekstradan orta sahacılık oynamıştı. altı numarasının yanına çok yaklaşıyordu oyun kurulurken. Tabii ki derinde öyle kenar ortalarda da etkili paslar çıkarttı ama e, yani Sacha Boey'un o tempolu bekten daha farklı bir tat veriyordu Kaan Ayhan. Barış Alper'in tarzı daha Sacha Boey'a yakın. Daha tempo, daha çizgiye inecek. Hatta attığı golde olduğu gibi ceza sahasına girip ekstradan skor katkısı verecek bir bek performansı görebiliriz Barış Alper'den. Kesinlikle kariyer yolu bu şekilde ilerlemeli diye düşünüyorum. Çünkü e, evet bence gayet yetenekli bir oyuncu bu arada. Sadece temposuyla, fiziksel gücüyle fark yaratan bir oyuncu değil. E, sıfıra inip çalım attığı aksiyonları da gördük bu maçta. E, çalım becerisi de olan bir oyuncu ama e, teknik becerisi de yok değil. Bir adım geride, öndeki hatta değil de demarke pozisyonda atakları bindirme yaptığı zaman çok daha etkili olduğu kesin bence. Yani sol bekte de böyleydi, sağ bekte de böyle oldu. Çünkü beklerin böyle bir avantajı var. Daha derinden atağa destek verdikleri için demarke pozisyonu topla buluşabiliyorlar. Ee, ve daha rahat adam eksiltebiliyorlar. Daha demarke pozisyonu geldikleri için. Ee, ve karar alma zamanlaması da artıyor.
Hücum oyuncularında öyle bir, bir şans yok. Top ayağına aldığın anda hemen baskı yiyorsun. Hemen bir karar vermen lazım. E, Barış Alper'in de gelişmekte olduğu bir özellik bu. Eksi olduğu, yavaş yavaş geliştiği bir özellik. Ama bekten bindirme yaptığında hem o zamanlığını daha buluyorsun. Kaleden çünkü uzakta bir, bir şekilde topla buluşuyorsun. Hem de daha demarke oluyorsun. Bir de attığı golde olduğu gibi odak e, rakip savunmanın odağı hücum oyuncularındayken ekstradan ceza sahasına atacağı koşullarla da bu tip kafa golleri de ekleyebilir hanesine yani. E, yani hep Livramento benzetmesi yapıyordum ki çok yakışıyordu Livramento benzetmesi ama bu tip işte Sukarar sağ bek e, rolünü benimserse Rangers'ta Tavernier var. İzlemişsinizdir mutlaka. Hele ki işte Avrupa Ligi'nde iyi gittiği dönemde. Evet, o Tavernier bayağı akan oyunda arka direkte goller atan bir sağ bek. Enteresan bir sağ bek. Onun gibi olabilir yani Barış Alper'de. Hiç böyle hesapta yokken bir bakmışsın arka direkte bitirivermiş. Hatta işte Arsenal'de Ben White da bu şekilde, işte City'de Walker akan oyunda ceza sahasına arka direklere gidip skor yapabilen bekler. Barış Alper'den de böyle bir oyuncu çıkabilir. Ee, işte sol bekteyken oyun kurulumuna katılan merkezleşen bir bek oluyordu. Sağ bekteyken ceza sahasına ekstra koşu atan bir bek performansı izledik. Evet, kendi kalesine attığı golde hata olmuş olabilir. Ee, öğrenecektir de orada hamle yapmayı. Ama at, mesela orada şunu da önemsiyorum. Doğru yerde pozisyon aldı. Adam takibini çok doğru yaptı. Yani daha yeni bekleşmiş bir oyuncu için e, arkasında beklemedi. Ümraniyesporlu oyuncunun önüne geçti. Doğru yerde pozisyonu aldı ve market etti aslında. Ama orada yapması gereken topun geliş yönüne doğru uzaklaştırması. Yani sol ayağıyla uzaklaştırması gerekiyordu. Ee, belki çok kullandığı bir ayak olmasa da orada işin doğrusu sol ayak içini ya da üst içini koymaktı topun önüne ki top daha dengeli bir şekilde uzaklaşsın. Sağ ayakla uzaklaştırmaya çalışınca ayağın üstüne gelince işte kendi kalene gidiyor top. Öğrenecektir bunları. Ee, ama mesela Bardan Dolu tarafında da doğru pozisyon alması önemli. Hatta bir tane daha kademe aldı, alkışla çıkmıştı tribünlerden. İkinci yarıda böyle kafayla bir kademe aldı uzak direğe pas atılırken. Gelişiyor yani, bu belli ki kafede takmışlığı var. Ee, bence kariyer yolu içinde Galatasaray'daki on bir şeklinde yola devam etmesi için de beklerde rol alması bence daha doğru ol- olmaya devam edecek yani. Tabii ki maçına göre dokuz oynar, kenar forvet oynar ama e, beklerdeki rolü daha çarpıcı gibi geliyor bana. E, şu anda da zaten Galatasaray'a orada ihtiyacı var. E, Kerem Aktürkoğlu için maçın en güzel hareketi herhalde sosyal medyada bayağı gördüm. Friki Eyüp Aydın'ı bıraktığı andı. Yani böyle genç oyunculara fırsat tanıması güzel bir sahneydi. Onun haricinde sahadaki aksiyonlarını hatırladığımda Tete yaptığı güzel bir gol pası var. Dribbling üstüne terse bıraktı. Tete'yi sol çaprazdan karşı karşıya bıraktığı pozisyon. Ee, bir önceki sezon aklıma geldi.
Yani Icardi daha çok golle buluşturdu. Ligin en çok kilit pas atan oyuncusu olduğu geçen sezon aklıma geldi. Bu kez daha farklı bir rolde görüyoruz onu. Daha pozisyona giren ve pozisyon harcayan çoğunlukla. E, hareketli bir ikinci forvet. Hatta sol kenar forvete geçince, Zaha başka bölgede oynayınca yine aynı rolü üstleniyor. Hani daha çok pozisyona giren, bazen harcayan, bazen atan, e, yine kilit pas denen ama daha çok e, forvetleşen bir kenar forvet ya da ikinci forvet rolünü izliyoruz. E, ama aslında bir önceki Kerem Aktürkoğlu'na daha çok ihtiyaç var Galatasaray'da. Hazırlayıcı Kerem Aktürkoğlu'na daha çok ihtiyaç var. E, ligin en çok kilit pas atan oyuncusuna daha çok ihtiyaç var. Hele ki Kamada senaryosu gerçekleşirse, şu anda hala gündemde. Onun da videosunu yaptım. İzlemek isterseniz sabit yorumları bırakırız. E, Kamada çok paylaşımcı bir oyuncu olmadığından bahsettim mesela o videoda. Eksi özellik olarak. Ama pozisyona doğru giren, çift ayaklı gol vuruşları yapan bir oyuncu. Daha dokuz buçuk numara forvet özellikli. Aslen forvet olan orta saha özellikli oyuncu ama aslen forvet. O yüzden mesela Kamada eklenirse Icardi'nin arkasına Kerem'in hazırlayıcılığı daha önemli hale gelecek. Hangi kanatta oynarsa oynasın. O yüzden o hazırlayıcı Kerem'e daha çok ihtiyacı var Galatasaray'ın. Tete attığı pasta e, geçen sezon aklıma geldi. O yüzden onun bir altını çizmek istedim. Eyüp Aydın bu kez on numarada denendi ki orada bir görülmesi gerekiyordu alternatif olur mu olmaz mı diye. Ama normal şartlarda videosunda da bahsettiğim gibi ilk geldiğinde bir altı sekiz oyuncusu, oyun kurucu bir oyuncu, bir derin oyun kurucu rolünü daha ideal buluyorum ben e, Eyüp Aydın'ı. Ama on numarada da oluyor mu olmuyor diye bakmak lazımdı. E, görüldü. Biraz daha hareketli olması lazım o bölgede. Top rakibe geçince doğru yerlerde baskı yaptı, doğru yerlerde pozisyon aldı ama e, biraz daha o kanallar, kanallar arasında daha hareketli olması lazım. Top aldıktan sonra biraz daha ivmelenmesi gerekiyor. E, zaten eksik olduğu konu hareketlilik ve tempo. Yoksa topa vurma kabiliyeti, e, fundamentali yüksek bir oyuncu. Zaten Almanya alt, altyapısına yetişen oyuncularda pozisyon alma, topu gönderme konusu, doğru yere gönderme konusunda çok problem olmuyor. E, biraz daha tempo kazanması gerekir. İdeal rolü aslında Kerem Demirbay alternatifi altı sekiz. Ama ara ara böyle on numarada denenecektir maçın gidişatında. Oyunda e, süre alacaktır diye düşünüyorum. E, oyuna sonradan giren Hamza, Hamza'nın girmesine sevindim. Çünkü Hamza e, driblingçi bir merkez orta saha olarak e, önemli bir kariyer bekliyor bence onu. Hep söylüyorum ya, dribling özelliği olan orta sahalar biraz daha işte fizik fiziğini geliştirirse, biraz daha işte pas becerisini geliştirirse zaten Avrupa'ya transfer yapmama ihtimali kalmıyor. E, bunun en e, bariz örneği Emirhan. Beşiktaş'ta Emirhan bir işte dört beş maç oynadı. Hemen Avrupa'ya transfer oldu. En sonrasında çok şans bulamadı. Tekrar geri döndü mesela, orası ayrı ama bir göze batıyorlar hemen yani.
E, Hamza'nın da zaten penaltı da yaptırdı. Adam eksiltme özelliği olan, merkezde delicilik işler, e, delici işler yap-, yapabilecek bir oyuncu. E, genç Şampiyonlar Ligi maçlarında da gayet iyi performansı vardı. Güzel golleri vardı. E, bu tip işte Türkiye Kupası maçlarında belki işte skoru kopardığınız lig maçlarında e, zaman zaman görmek lazım Hamza'yı. E, önemli bir oyuncu olacağını düşünüyorum ben. Yani çünkü yani driblingçi merkez orta sahalar e, çok kolay bulunan bir tür değil. O yüzden Galatasaray'ın bu böyle böyle bir eksiği de var aslında. Normal ana kadrosunda da böyle bir eksik var. O yüzden zaman zaman onu da göreceğiz diye düşünüyorum. Ee, bir de şöyle performansların altını çizelim. Ndombele sahaya girdi. Ve görüntüsü sosyal medyada pek tabii ki konu oldu. Ben şöyle hissettim mesela. Ndombele şu an Galatasaray şu anki oyuncusu değil de böyle iki bin üç iki bin dört yılları arasında oynamış. Gösteri maçı var. İşte Galatasaray'ın eski futbolcuları toplanmış. Hacı falan da, Popescu Hacı falan da sahada. Ee, işte Adrian İlyeler falan. Ndombele de orada gibi bir görüntü vardı maalesef. Hani futbol bırakmış da sonrasında kilo almış gibi. Ee, yani bu kadar her futbol için gayet genç bir oyuncunun e, böyle kendisini bırakması çok garip. Normalde yeteneğine kuşku yok herhalde. Bu haliyle bile yeteneği, yeteneğini gösterebiliyor. Mesela bir attığı tek topla pozisyona sokabiliyor Galatasaray'ı ki soktu bu maçta. Doğru yerlere top atıyor. Doğru yerde aslında duruyor. Yani yetişebilirse o bölgeye doğru yerde duruyor. Ama yani çok çok umurunda da gözükmüyor bu arada. Yani böyle mutluyum ben. Böyle devam tarzını takılıyor gibi gözüküyor. Çünkü hiçbir gelişme yok geldiği günden bu yana fiziksel olarak. Yani yeteneği olduğu kesin, zaten bu yüzden zamanında yetmiş milyon euro verildi. Ama fiziksel durumu gerçekten iç acı, iç açıcı değil. Ee, maalesef orada Galatasaray'ın artık başka bir oyuncuya geçmesi gerekecek. Eğer transferde mümkünse bu sezon, bu sezon arasında ya da gelecek sezon artık çok ideal bir sekiz numara geçiş yapması gerekecek. Yani gerçi Ndombele fizik olarak görüntüsü şeydi. Gösteri maçına çıkmış gibiydi yani maalesef. Zaha için de e, sezon başlarında söylediğim bir fikrim vardı. Ona geri döneceğim. Hazır olmadığı zamanlarda şunu söylemiştim hatırlarsanız. Basit oyuna dönmesi gerekiyor. Yani tam e, bu teknik heyetin, e, Okan Hoca'nın ve Zaha ile konuşup tam senin Zaha olduğuna inanıyoruz. Bunu, bunun bizi inandırman için illa iki üç kişi geçmene gerek yok topu ayağına aldığında. O kıvama tekrar gelene kadar basit oyna ki o kıvamı gelmiş gibi gözüküyor. Tekrar kaybetmesi de enteresan. Fizik olarak çünkü Ndombele durumu yok. E, fit gözüküyor. Ama e, yani bir tereddütü var gibi ya da bir ivmesini kaybetmiş adam eksiltirken. O eski akışkanlığı yok Zaha'da. E, dediğim gibi Galatasaray tekrardan onu hatırlattığı maçlar vardı. Ankaragücü Alanyaspor maçları. Sonrasında tekrar bu sezon başı durumuna geri döndü. Böyle top ezme konusunda.
O zaman da bunu söylemiştim hatırlarsanız ve bir Başakşehir maçından sonra oyuna girince basit oynayarak etkili olmuştu. Ee, bir konuşma yapılıp e, dediğim gibi yani sen Wilfried Zaha'sın, tamam, bunu kanıtlamaya gerek yok. Ama toparlanana kadar e, basit oyna ki bunu iyi yapabilecek bir oyuncu. Alver'e dönmesi gerekiyor. Topu sakla, ver. Bir daha hareketlen, bir daha ver. Yani biraz daha oyunu hızlandır, çabuk oyna. E, bunu gerçekten yapabilecek bir oyuncu bu arada. Yani pasa yöneldiği zaman doğru isabetli paslar atabilen ve dikine bu işi yapabilen bir oyuncu. E, bence böyle bir mental bir görüşmeye ihtiyacı var Wilfried Zaha'nın. Çünkü bu şekilde ya bana ne oluyor, şu topu verin bakayım, e, yeteneğim hala duruyor mu diye böyle zorlamalar ve denemelere çok fazla giriyor son maçlarda özellikle. E, topu daha yandan çıkartıp tekrardan boşa çıkıp sağ önde oynadığı bir maç vardı mesela. Orada daha çok yapıyordu bunu. Tekrardan buna dönmesi gerekiyor. Ki Trabzonspor maçında e, Icardi'nin durumuna bağlı olarak on bir olabilir yine dokuz numarada belki. Ki oraya da son bölümde geliriz. Basit, yani topu ayağından biraz e, çabuk çıkarması gerekiyor. En azından eski Zaha'ya yaklaşana kadar diye söyleyeyim. Ve Tete için fikrim aynı. E, Tete'de bir hazır olma durumu yok. Bence Tete oynamaya çalışıyor. Fiziksel durumu da yerinde. Ama kapasite sorunu var. Yani yetenek çok e, parlak parlak böyle potansiyel olduğunu düşünmüyorum zaten hiçbir zaman. Süre aldığı maçlarda da çok öyle hissettirmiyor. Rakip Ümraniyespor olunca da çok acayip hissettirmiyor. Yani ben çok yetenekliyim ve potansiyelim ucu açık durumunu çok hissettirmiyor. Ee, yani bir şekilde artık bir kiralık ihtimali olabilirse e, kiralama, belki başka bir ligde kendisini gösterme imkanı olur. Belki Galatasaray bonservis de kazanır ama Galatasaray'da yolunun çok çok uzun olacağını düşünmüyorum. Ee, Zaniolo konusunda da fikrim aynı. Eğer Aston Villa sezon sonuna kadar dört dakika beş dakika oynatacaksa ortak noktada buluşup Zaniolo'nun Galatasaray'da sezonu kapatması, e, bitirmesi hem Galatasaray için hem de Zaniolo için daha iyi olur. Orada bir boşluk var çünkü şu anda. E, gözüken o ve Zaniolo da Galatasaray oyuncusu, yani onu tekrardan değerine kavuşturmak da e, Galatasaray'ın da işine gelecektir her türlü. Hem katkı sağlarsın hem de Zaniolo'nun tekrardan değeri yirmilerin yirmi beşlerin üstüne çıkar. E, Aston Villa opsiyonu kullanmayacak, kullanmayacak gibi davranmaya devam ederse e, diye söyleyeyim. Ee, onun harici Trabzonspor maçı öncesinde konuşalım biraz. Nasıl bir on bir çıkabilir diye. Ee, bireysel performanslar, benim notlar aldığım bireysel performanslar bu şekilde. Sizin de yorumunuzu merak ediyorum tabii ki. Davinson tekrardan sahalara dönmüş olması önemli. Icardi tribünlerdeydi. Antrenmanlara başladı Okan Hoca'nın da söylediği gibi. Durumuna bakacağız diyor. E, şimdi Icardi on bir e, çıkamayacak durumdaysa mesela Trabzonspor maçında, bu hem bir maç ertesi biraz da formasyon bölümü gibi olsun son bölüm. E, Zaha'nın dokuz numarada oynaması gerektiğini düşünüyorum. E, parantez içinde Icardi, yani Icardi oynarsa Icardi e, ya da maçın devamında Icardi. Yoksa Zaha'nın bu maçta dokuz numara oynaması gerektiğini düşünüyorum. E, arkasında Kerem, Mertens ve Barış Alper'in sağ önde olması gerekir bu maçta. E, Barış Alper'e bu maçta e, Tete'nin de formuna bakılınca Ziyech de şu anda yok.
Sağ önde daha çok ihtiyaç var gibi gözüküyor. Ee, Icardi oynayacak durumdaysa sağ önde Zaha oynar bence. Kerem solda, Mertens ortada, sağ önde Zaha ve yine o bahsettiğim bir önceki iç saha maçında olduğu gibi orada istasyon olur. Pas bağlantısı, top tutacak pas bağlantısı rolünü üstlenir Zaha. E çünkü şu anda birebir de çok başarılı değil. Orada sağ forvetteki rolü daha doğruydu. Oyunu genişleten, istasyon olan rolü daha doğruydu. E, Icardi olursa böyle olur. Olmazsa Zaha dokuzda ve basit oynayacak bir Zaha. Topu tutacak, etrafına yönlendirecek. E, etrafındaki kenar forvetleri pozisyona sokacak. Kerem'i, Barış Alper'i, Mertens'i pozisyona sokacak bir Zaha dokuz numara formülü. Bence Trabzonspor maçında işler gibi gözüküyor. Kerem Demirbay, Torreira orta sahası devam bence. Ee, Sacha Boey oynar zaten. Sacha Boey. Davinson hemen on bire yazmayabilir hoca. Yani biraz daha zaman tanımak isteyebilir. Hem de Nelson iyi performans veriyorken çat diye kesmek istemeyebilir. Orada emin değilim. Yani Davinson hemen on bir olur mu, Nelson'la devam edebilir mi diye. Çok emin değilim. Sanki Nelson'la devam edere daha yakınım tahmin olarak. Yanında Abdülkerim olur. Ee, sol bekte de Kazımcan e, ya da Kaan Ayhan'dan birisi tercih edilir diye düşünüyorum Barış Alper'in sağ forvet rolünde. E, Kaan Ayhan da olabilir. Kaan Ayhan fundamentali ve pozisyon bilgisi yüksek bir oyuncu. Doğru yerde pozisyon alır. Topu doğru yere yönlendirir. Orada şöyle bir durum olur. Ee, Kaan Ayhan üçüncü bir stoper gibi çok fazla hücuma çıkış yapmaz. Kaan Ayhan, Abdülkerim, işte Davinson ya da Nelson biraz sigorta gibi kalırlar. Dönen topları yönlendiren oyuncular olurlar. Sacha Boey biraz daha özgür kalır. Ee, skora gitme işi de hücum hattındaki oyuncuların bireysel çabası, bireysel yeteneğine, anlık preslere. E, Galatasaray bu maçta da Ümraniyespor maçına tekrardan prese, e, yüksek şiddetli presi biraz daha geri dönmeye çalıştığını gördük. Trabzonspor maçında da ani ani çok çok presleri yapacaktır diye düşünüyorum Galatasaray'ın böyle bir hücum hattıyla ve dengesiz yakalayıp skora gitmek isteyecektir. E, maç planı göreceğiz iki teknik adamdan da. Abdullah Avcı'dan da Galatasaray özgür, Galatasaray'a karşı bir maç planı göreceğiz direkt. Okan Hoca'dan da ben tıpkı Şampiyonlar Ligi maçlarında olduğu gibi şu kritik virajda e, Trabzonspor deplasmanında fikstüre bakılınca en kritik maçta önemli bir maç planı göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden hani bazı oyuncu rollerinde tekrardan dokunabilir. Tahminim o rol dokunuşlarından bir tanesi Barış Alper'in sağ öne geçmesi olur. İşte Zaha'nın Icardi'nin durumuna göre dokuz numara geçmesi olur. Ki denendi mesela Zaha bir dokuzda denendi bu maçta, bir bakıldı. E zaten hep bu tip maçlarda bir pozisyonun denemesi bir sonraki maçta göreceğiz anlamına geliyor. Yani ihtiyaç durumunda. Barış Alper'i Sacha Boey'un olmadığı durumlarda sağ bekte göreceğiz demek ki. Hocanın aklında var. Zaha'yı da bazen bu maçta mesela dokuz numara göreceğiz demek ki. E, ki doğrusu da bu bu arada mevcut kadro içerisinde. Bakalım zaten o maçtan sonra da maç ertesi bölümünde maça dair notlarımızı, bireysel performansları her zaman olduğu gibi, olduğu gibi bu seride konuşmaya devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.